Akçakocalı hemşerilerim, bulunduğumuz mevcut yer Akçakoca Üniversite arasındaki yol. Bu yolda biliyorsunuz 20 yıl önce 2006 yılında kurulan fakültemizin üniversite öğrencileri gelince onların yürüyecekleri ve arabaların da çok rahat ulaşım sağlayacakları bir yol yoktu. Fakat 20 yıl boyunca el sürülmeyen bu yol üzerinde geldiğimiz ilk dönemde istimlak çalışmalarına başladık. 18. maddeyi devreye sokarak Akçakoca ve üniversite arasındaki yolun istimlakını bitirmiş bulunmaktayız. Bununla da kalmadık. Şimdi işlemler bittikten sonra dolgu çalışmalarımız başladı. En kısa sürede asfalta hazır hale getirip asfaltını dökmeyi düşünüyoruz. İnşallah hayırlısı olacak. Aynı zamanda üniversitemizin daha iyi bir konuma gelebilmesi için Dünya Bankası'ndan almış olduğumuz kredilerin içerisinde üniversiteden Değirmen Ağzı'na kadar bisiklet yolu projemizde onaylandı. O da tüm Akçakocalı hemşehrilerimize hayırlı olsun diyorum. Nice güzel günlerde, en sağlıklı günlerde sizi canı yürekten selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.